Bugün ne yapıyoruz?
Bugün uzun zamandır beklenen köprü delimini yapıyoruz. Köprü delimini birçok kişi tek iğneyle yapıyor. Tek iğneyle de yapılabilir. Çift iğneyle de yapılabilir. Benim tercihim çift iğneyle yapmak. Çünkü daha acısız gibi hissediyorum. Şöyle yandan bana doğru. Şimdi yerini işaretleyeceğim. Biliyorsunuz ilk başta büyük takmam gerekiyor. Şöyle bana göre yeri güzel. Şimdi sana da şöyle göstereyim abicim. İsim neydi bu arada senin?
Gonca.
Gonca. Şöyle görebiliyor musun abi? Aynaya yönlendir.
Evet. Gayet iyi. Yo, yukarıdan da <laughs> görmüştüm zaten.
Ha, öyle mi?
Aynen.
Heh.
İyi böyle.
Ben çoğu zaman tavan aynasını unutuyorum ya. Ben güzelce belirledim. Şöyle Cem istersen yaklaştırırsan bir resim al. Şöyle yap. Güzelce yaklaştır. Evet.
Aldın mı?
Aha, alırız. Video şey yapmadan alabiliriz ya. Başlıyorum. Baran 1.
Ay. Gıdıklanıyormuş gibi hissettim.
Korktuğun kadar acımıyormuş galiba.
Yo, acı sıfır, ben gıdıklandım <laughs> biraz.
Şimdi şöyle bana doğru güzelce yanlar. Evet. Baran 2. Bu halin birçok kişi umut olacak, söyleyeyim sana. <laughs> Çünkü herkes çok korktuğuna inanıyor.
Ama eliniz hafif olabilir.
Evet, bunu birçok kişiden duydum. <laughs> Bunu birçok kişiden duydum. Teşekkür ediyorum. Bu konuda da ya elimden geldiği kadar hafif olmaya çalışıyorum. Sonuçta bir işlem yapıyoruz ve bu yaptığımız işlem basit bir işlem değil.
Haksız olduğumu düşünmüyorum.
Katılıyorum.
Ve Baran 2. Şu anda sadece topunu takacağız. Ondan sonra işlemimiz bitiyor.
Biraz seri oldu.
Biraz hızlı oldu değil mi?
<laughs> Daha yavaş bekledim.
Aslında bir de yavaş oldu. Video çekeceğiz diye ağır ağır yaptık, biliyor musun? Tamamdır. Sadece temizlik kaldı.
Çok iyi duruyor şu an.
Senden tek ricam üzerine yatma. Bak bu çok önemli. Üzerine yatma. Bir yere takma. Çünkü malum uzun. Şu aradaki mesafe var ya.
Hı hı.
Şuraya değmemesi gerekiyor. Çok güzel oldu. Biraz büyük.
Takipçilerimize ne söylemek istersin?
<laughs> Buyurun bekliyoruz.
Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.